Nasıl?
Yurt dışı atıştırmalıkları deneyeceğiz. En İngiliz'inden.
En daşinden.
Evet, böyle garip garip grup böyle bir sürü bir şey var burada.
Neler neler.
Çikolatasından tuzlu wasabili bezelyesine kadar.
Evet. <laughs>
Wasabili bezelye var değil mi? Doğru söyledim.
Var var. Evet bu.
Burada mı? Ha, doğru.
Evet.
O yüzden böyle çok acayip şeyler olacak. Bakalım neler gelecek. Ben çok heyecanlıyım.
Evet. Ay ben de çok heyecanlıyım. Hepsinin tadına yine hemen bakmak istiyorum. Ama dur bir tane mesela şunu kesmek için bıçaklarımız ve suyumuz eksik. Hemen.
Ha, neyi kesmek için? Bunu mu?
Black pudding.
Ay, bu en pis. Bu vegan sosis sucuk salam.
Ee, Black pudding'i açıklayacağız. Black pudding'i açıklayıp onu keseceğiz.
Devuşu. Az sonra. Bu niye böyle bir yarışma programı edasında oldu ama bilmiyorum. Evet. Umarım iyisindir. Umarım Bursa'yı izlemişsindir.
Çok güzeldi değil mi? Nasıl fasulyeydi ama?
Evet, yorumlara yaz, bekliyoruz. Önce bir dimağımızı temizleyelim Betül'cüğüm.
Dimak. Dimak önemli.
O zaman sana iki seçenek sunuyorum. Biri tuzlu, biri tatlı.
Ay bir dakika şimdi.
Seç. <laughs> Burada sen.
<laughs>
Seç.
Ya. Bu.
Tatlı.
Bir şey diyeceğim, bu çok patlayacak gibi.
Onu sonraya sakla o zaman.
Bunu sonraya mı saklayalım, hemen patlatalım mı?
Yok.
Çok fena şişmiş bu.
Aşk bu, bu bayağı patlar, ben sana diyeyim.
Evet bu çünkü böyle kefirimsi bir şey. Böyle yoğurtlu moğurtlu bir şey. İngiliz, e, İskoç atıştırma... At, İngiliz, İskoç...
İskos.
Whiskas. <laughs>
Fiskos.
İngiliz, İskoç atıştırmalıkları hepsi bir arada. Bazıları çok böyle yerel tatlar. Mesela mutlaka orada herkesin kullandığı, içtiği bir şey. Bu biretler. Neyse böyle şeyler deneyeceğiz. Bunu heyecanla bekliyordum. O yüzden bundan başlamak istiyorum.
Gerçekten.
Evet vallahi böyle çokomel gibi bir şey.
E hadi bakalım başla.
Gördün mü? Tea cakes deniyor buna.
Acaba nasıl bir şey? Neliymiş ya, bir okuyalım. Sen aç onu.
Marshmallow gibi.
Aç bakalım, bir okuyalım şöyle. Bir bakalım neymiş. E, tea cakes diyor. Yani çay keki.
Teşekkürler. Bize bunun Türkçesini söylemek zorunda değilsin.
In English. I know English.
<laughs>
Diyor ki a delicious biscuit base topped with the marshmallow diyor.
Marshmallow'lu. Evet işte bak bizim çokomellerimiz gibi.
Evet. Real milk. Gerçek sütten yapılmış bisküvili marshmallow diyor.
Bizimkiler sahte süt müydü lan derler.
Aç avucunu.
Ay good.
Aa, bu.
Ay çok yumuşak. Köpük köpük.
Ama bizdeki marshmallow bu kadar yumuşak değil bak.
Evet bu çok başka. Bu köpük yani bu.
Evet, bu bayağı köpük. Krema gibi marshmallow ya bu. Bak odak. Krema gibi. Allah! Allah!
Hmm.
Çok düşüyor.
Evet çok eriyik. Köpük gibi yumuk yumuk. Yumuk şeyleri severim bilirsiniz. Evet.
O zaman ben seçiyorum.
Haydi.
Aa, cips.
E tabi birazcık peynirli olsun ya.
Ha, peynirli cips. Hadi bakalım deneyelim.
Yani böyle aşırı şekerli oldu. Azıcık şey olsun. Evet.
Evet doğru.
Walkers. Neyse bu açalım. Evet. Oo. Çok acayip bir şeye benziyor.
Bakayım. Aa, peyniri çok güzel kokuyor.
Oha.
Köpük cips. Hani bizim şu Cheetos'lar var ya, onların böyle sanki böyle tombul tombul olanları değil de onların böyle şekil verilmiş hali gibi.
Bu biter.
Öyle değil mi?
Peynirlisinin sosları diyorsun.
Aynen aynen.
Gibi ama yine de bir şey farkı var.
Bizim böyle parmak gibi oluyor ya böyle. Onun bence öyle.
Anladım anladım hangisini dediğini de.
Ama evet, çünkü peyniri farklı.
Tat farkı var ya.
Peynir tadı çok farklı ve çok güzel. Aykut'cum bitirme, bitirme. Daha bir sürü şey yiyeceğiz.
Çok lezzetliymiş.
Evet, bunu çok sevdim.
Bu bayağı iyiymiş. Sıradaki. Hadi şunu aç be.
Ay patlı, patlatalım mı onu? Çok patlayacak gibi bir şey o ya.
Vallahi patlar bu ya. Açıyorum.
Ah gitti tamam, küçük küçük kaçtı gazı.
Aha. Ah tamam. Neyse ki ya.
Bozulmamıştır değil mi? Çok az çıktı.
Ee...
Yoğurtlu çünkü bu. Ay bir şey diyeceğim, çalkalaman gerekiyordu Aykut.
Ah.
Önceden acaba öyle miydi?
Ama söylemedin.
Bilmeden yorum.
Evet. Oha. O zaman içiyorum. Dur sana şey...
Aykut'cum müptezel gibi. <laughs> Sanki müptezel ya bana.
Aşk ben bunu içmeden spor yapamıyorum. on beş gram protein diyor bu arkadaş. Süper beri diyor. Gel beri. Yemek istiyorsan gel beri aç.
Aşk.
Şöyle gösterelim. O zaman içiyorum.
Nasıl? Ay niye böyle bir şey yaptın?
O bozulmuş lan bu.
Gerçekten mi?
Hmm.
Hayır, bence sana farklı geldiği için öyle hissediyorsun.
Hmm.
Ay bir an gerçekten kusacaksın sandım. Çalkaladın şimdi değil mi?
Ya da yani yuttum ama çok tuzlu ve şey geldi.
Tuzlu mu?
Bizdeki kefir daha meyveli yoğurt gibi. Bu meyveli yoğurt gibi değil. Daha iğrenç bir şey ya. Bir bak tadına ya. Bir iç bakalım.
Kırmızı meyveler var diyor işte. Neden biliyor musun?
Yuttun mu?
Yuttum. Çok ekşimiş yoğurt. Bence bu çok fazla çalkalanmış, bozulmuş olabilir.
Bozulmuş. Yani ya da bize hitap etmedi yani. Damak zevkimize hitap etmedi.
Aşk yeme bozuksa şimdi boşu boşuna <laughs> bilmiyoruz da doğru mu değil mi? Hayır, bilene içirsen
Ay yok yok, bozulmuş bence o.
bence de bozulmuş. Seç bakalım.
Bir saniye şimdi. Hazır ol.
Şarkım da.
Ağzını çalkala.
Ağzımı niye çalkaladım? Devişik.
Bu tadı tertemiz alacağız çünkü.
Hmm.
Pis bir şey geliyor.
Oo. Aa, o ne be?
Geliyor, geliyor. Bu marmite diye yazılan marmit çok değişik, çok farklı, biraz ağza alınmayacak bir lezzetmiş.
Şaka.
Evet, ama insanlar bunları atıştırmalık diye böyle bir şey bir şeylerin yanında çık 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 yiyorlarmış. Bak böyle atıştırmalık peynir.
Ne diyorsun ya?
Evet, ama tadı çok kötüymüş.
Açayım mı iki tane?
Hayır, tabii ki iki tane açma.
O kadar mı kötü?
Çok değişik bir marmelat varmış.
Ee?
Onlu bir, e, o aromalı bir peynir.
Ay çok merak ettim. Aç.
Ben de çok merak ettim.
Aç şunu aç.
Pis bir şey deneyelim biraz ya. Biraz değişik şeyler.
Aa, o böyle, böyle bir
Bir şey diyeceğim, bu kedi maması gibi kokuyor ha.
kedi maması olmasın?
Aa, çok koklamadan mı yesek?
Oha. Gerçekten kedi maması gibi kokuyor.
Vallahi niye öyle koktu?
Bayağı
<laughs>
aşk bu yeni bu insan yiyeceği mi bu?
Ay dur dur. Evet, bilmiyorum. Çok az.
Şöyle.
Şöyle bir küçük kısım. Yiyorum.
Hadi ye. Kötü mü? Kokusu kadar var mı? Bakıyorum tamam. Ya ama kokusu çok kötü ya. Ama yani atıştırmalık diye de yenmez bu be.
Bence yenir. Vallahi ben sevdim.
Nesini sevdin bunun ya?
Ben sevdim. Dur var, biraz daha yiyeceğim.
Asuman'ı yedir. Bir tane güzel bir şey ne olur. Dur ben seçeceğim. Şu puding.
Hadi ağzımızı tatlandır.
Şu pudingden istiyorum. Bu pud benim de aklım bu pudingde kaldı dünden beri.
Evet, ben de ama gerçekten.
Ne diyor? Try me, love me. Dene beni, sev beni. Şap beni, şıp beni.
<laughs> Ay good.
La kek bu.
Ya evet, kek işte.
Acaba pudingi bu mu? Bu da kek.
Ya ay good. Ay çok güzel bu. Bak şöyle göstereyim. Aa sert.
Aşk dur. Al bunu.
Hah.
Böyle devirecektim. Öyle yanmıyor mu bu? Aa, öyle yanmıyor. Çok ıslak bu.
Aa.
Bu da mı bozulmuş yoksa?
Tarçınlı pişmemiş kek gibi. Acaba bu pişirmemiz mi gerekiyordu?
<laughs> Microwave yap diyor. Ama kırk second diyor canım.
Bir kırk second pişirelim mi şunu?
For heating.
Aykut'cum hiçbir şey erimedi. Ay.
Üstünde böyle gösterdiği gibi bir puding yok.
Aa, tadı değişti Aykut bunun.
Benim için bitmiştir.
Bitmiştir.
Yes, o zaman seç bakalım. Ne istiyorsan seç bakalım. Hadi bize göster, bul bakalım.
Şimdi sirkeli cips yemiş miydiniz hiç?
Hayır. E bayağı sağlıklı cips gibi.
Evet. Ye bakayım. Ye bakayım. Hmm.
Oha, sertmiş be.
Hmm. Herhalde sirkeden dolayı.
Vallahi güzel. Bu yenir.
Değil mi? Bu çok güzel.
Ama aşırı aşırı yağlı.
Sirkeli cipsi burada da istiyoruz. Evet. Güzel olunca tutamadık. At buraya. Hı.
Evet. O zaman sıra bende. İçecek mi?
Bu aynen. Bu İskoç içeceği sürekli tüketilen bir içecek. Irn Bru.
Since bin dokuz yüz bir. bin dokuz yüz birden beri dedelerim bu gizli tarifi açıklamıyor diyor. Evet, açıyorum. Allah.
Ay çok da... Aa, ne kadar hızlısın Ayduk'cum.
Aa, yavrum şeye benziyor ha.
Meyveli gazoz. Fanta.
Öksürük şurubu. <laughs> Gazlı öksürük şurubu.
Gerçekten. Hayda.
Evet vallahi yapay.
Evet, niye öksürük şurubu gibi bu? Ya şu şeyler var ya, oraletler, tank. <gasps> Tank gibi, Tank'in gazlısı gibi. doksan doğumlular, seksen doğumlular hemen anladılar neyin ne olduğunu. Z kuşağı böyle bakıyor.
Bence tutmaz.
Evet, bu tutmaz.
O zaman
<gasps>
wasabi. Wasabi. Ha, pis. Ha. Açıyorum.
Sağlıklı atıştırmalık aslında. Güzel.
Bence de öyle ya bu. Afiyet olsun.
Aa, çok güzel bezelye toplarımız. Bakın. Nasıl?
Oo.
Oh. <laughs>
Wasabi.
O kız vardı ya, bir tane küçük kız wasabi deniyordu.
Bir şey diyeceğim. Kötü değil ha. Vallahi güzel.
Acılı şeyi geldi.
Vallahi güzel ha.
Yok, bence de çok güzel. Çok sağlıklı ve güzel bir atıştırmalık. Ay bak şu en wasabilisi, bunu ye. Gel bakalım.
Oha, dudaklarımın kenarları yanıyor. Bir de böyle bir wasabi ısırınca böyle bir şuralara çıkıyor böyle bir acı.
Evet. Evet.
Ama hemen de geçiyor.
Evet işte ben o yüzden çok sevdim. Evet. Bende mi sıra?
Yes baby.
Ben bu shortbread'i de çok merak ediyorum. Önce bir bunu yiyelim. Bunda hiçbir şey yok. Düz kurabiyemsi bir şey. Bak dağılıyor. Bak.
Aa.
Böyle kırılıyor, dağılıyor. Yağdan. Demek ki çok yağlı.
Beraber deneyelim. Sen zaten yedin bunu daha önce.
Aman. Afiyet olsun. Hı?
Güzel.
Alıp da yer miyim? Yok.
Aa, ama güzel.
Ama değişik. Böyle tereyağı mereyağı güzel.
Ama olmasına gerek var mı?
Yok.
Az yağlı yapın şunları ya.
Hiç.
Yeterli. <laughs> Vejeteryan black pudding.
Sen şimdi bu black pudding'in ne olduğunu bize bir söyle bakalım.
<laughs> Ay, black puddingle ilgili Ekşi Sözlük'te ilk, ilk karşıma çıkan şey iğrenç, tiksinç gibi sıfatların tanımlanmakta aciz kalacağı yiyecek diyor. Birleşik Krallık ve İrlanda menşeli farklı bir bölgesel kan sosisi türüdür. Domuz eti veya bazen sığır kanından, domuz yağı veya sığır iç yağından ve genellikle yulaf ezmesi, yulaf kabuğu çıkarılmış tane veya arpa kabuğu çıkarılmış tane olan bir tahıldan yapılır diyor.
Ee,
Tabii ki biz bunun veganını aldık.
yani aslında bizimki domuz kanı değil. Vegan ne var içinde bilmiyorum ama onu...
Ben okudum. Kırmızı fasulye falan diyor. Hı.
Ha iyi. Tadını ona benzetmişler.
Evet.
Tamam ya, yenir ya.
Ya yenir ama normalde e, salam gibi dilimlenip kızartılıp yeniyormuş. Ay.
Oo.
Oo.
Oo, bu ne ya?
Onda bir şey yok canım, fasulye bu.
Fasulye ama tadını biraz ona benzetmişler dedim ya.
<laughs> Dur bir böleyim de yiyelim, gel gel.
Dur dur şöyle kırarız.
Ha.
Ay bu nasıl bir şey? Ne kadar gereksiz bir şey.
Şimdilik bir küçük tadına bakalım, sonra kızartıp şey yaparız.
Ha, yok ben kızartıp da yemem daha.
Hmm.
Güzel mi? O zaman sen ye yavrum bunu. Bunu da ben denememişim.
Bir tadına bak. Hadi hadi bir tadına bak.
Denememişim meğer. Ha.
Yani bol karabiberli, bol baharatlı bir şeymiş gibi şu an.
Oh.
Aa, yok. Bu sınıfta kaldın.
Ay. Şimdi
Ay evet, iyi geldi.
o zaman
Oo!
bunun adı Screamers. Bağıranlar.
<laughs> Çığlıklar, yardım çığlıkları.
Neden? Çığlıkları. Aşırı ekşi sıvı şeker.
Hey, limonlu bana mı geldi?
Evet.
Limonlular genelde en ekşiler Aykut.
Ya ben de deneyeceğim güzel yavrum. Aç şunu.
Benim tırnağım kırılacak ama.
Bu çok ekşi değil.
Bu biraz ekşi ama böyle sıvı şeker yemek biraz tuhaf hissettirmedi mi ya?
İğrenç hissettirdi.
Hmm. Ay!
Aa!
Ya bu portakallı yine öksürük şurubu gibi. Bunların portakal aroması niye böyle? Acaba o ne? Tropikal meyveli falan mı?
Hiçbir fikrim yok. Bakacağım. He. Abi bu niye bunlar böyle?
Ya bunları çocuk açacak, çocuk.
Aşk aç.
Niye böyle yaptınız ya?
Benim ellerim şey çalışmaktan şey oluyor sonra. Betül'ün elleri daha katır gibi kalın olduğu için. Çekil yavrum, açamadın yavrum.
Ya bak ya.
Bırak yavrum, açamadın.
Ya hep yalan dolan ya.
Al bakalım. Sıvı şeker yer miyiz?
Çok şeker be. Hmm. Blueberry bir şey. Bu güzel ama bak. Maviyi sevdim. Wasabi mi yesek yine bir? Ay bu da
Ağzına atınca böyle iğrenç bir şey. Çiğneyince güzel bir şey.
güzel bir şey. Ama hiç yemeyince merak edilen bir şey. Ama yiyince de çok aa farklı bir şey. Tamam, ağzımızı tatlandırdıysak ben yine iğrenç bir şey açayım mı?
Ne o? Başka iğrenç bir şey kalmadı. Hep güzel şeyler mi kaldı?
Aslında iğrenç değil ama yine çok farklı, çok ilginç bir turşumuz var. Bu sweet pickle with mixed vegetables, vegetables and spices. Yani turşu aslında. Aa! Hay, ay çok çekmeyin ama içinize yani, değil mi? Ne gerek var ki ya?
Ne gerek var, içini çekiyorsun yani.
Şimdi bunu biz şöyle daha önce açtığımız normal sade tuzlu yine yurtdışı krakeri. Krakerimizle birlikte yiyeceğiz. Çünkü bu normalde peynirin üzerine sürüp yiyorlarmış bunu.
Böyle kraker üstü turşu.
Parça sebzeli ve tatlımsı bu arada. Sweet pickle diyor ya zaten. Tatlı turşu. Ay.
Yine çok ağır bir şey galiba.
Vallahi bir... Ah.
O derece. <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun? O derece mi?
Peçete.
O derece. Tamam, deniyorum.
Gerçekten yedin mi ya bunu?
Yenecek bir şey değil yani. Bu ne böyle?
Ay bir şey diyeceğim. Ketçap da var gibi içinde değil mi? Hafif ketçap tadı falan var.
Bizde olsa hayatta tutmaz.
Vallahi çarpıntı tuttu beni.
Vallahi raftan kaldırırsın yani.
Bu arada buna öyle yenmeyecek bir şey falan dememişlerdi de. Yani niye böyle bu?
O zaman bir tane tatlı atalım artık. O zaman açıyorum.
Haydi aç aç.
Bunlar neymiş bakalım. Mini eggs.
Mini chocolate çikolatalar.
Küçük chocolate yumurtalar.
Yumurta. Ay.
Yumurta çikolatalar. Güzel. Bundan hiç korkmadım şu anda. Gayet afiyetle yiyeceğim. Açabilirsem inşallah.
Hazır tam da buradayken şimdi tam olarak şu an videoyu durdurup hemen abone olup bu zamana kadar izlediyseniz, beğendiyseniz hemen çık, abone ol, beğen, dön videoya geri gel. Sonra daha yine söyleyeceklerim var ama. Takip et. Ha? Ay!
Anam rengi ne güzelmiş bunun.
Ya çok güzeller.
Ya sen büyüyünce yumurta mı olacaksın ya?
Hı hı.
Bu çok güzel.
Hı.
Çok güzel sütlü çikolata var içinde.
Hı.
Bizim şeye benziyor bu. Bonibonlara benziyor.
Evet, ben de diyorum ne o üstündeki çıtır neye benziyor? Bonibon'a benziyor.
Evet, bildiğim bonibon yani aslında. Bizim eti bon...
Evet.
Ne? Bonibon işte.
Bonibon.
Ama onun yumurta gibi olanı.
Evet, doğru. O zaman sana yine çirkin bir şeyle devam ediyoruz.
Yani çirkin olmasın.
<laughs> Ama bu gerçekten Son yemek istemediğim bir şey. O yüzden şimdiden bunu da tüketelim.
Ama bu patates çipsi ne kadar çirkin olabilir ki?
Ha, ama neli cips? Haggis'li cips. Haggis nedir? Oranın çok meşhur böyle fish and chips gibi sunulan bir e, atıştırmalığı. Haggis böyle sakatat e, şeyi gibi, sosisi gibi bir şey. Böyle kocaman bir sosis. Yanında da işte patates kızartmasıyla birlikte veriliyor falan. Bir küçük tadına bakmıştım. Çok sevdiğim bir şey olmadı ama zaten sakatat yani. Hani her zaman herkesin sevdiği şeyler değil. Ama cipsini çok merak ettim. O yüzden hemen söyledim. Sağ olsun getirdi.
E, iyi yapmışsın yavrum.
Evet.
Ya bakma öyle, ben böyle yiyemem ki.
Hadi hadi. Hadi hadi. Ay, ay kokusunu aldım vallahi bak.
Kokusu çok ağır.
Evet.
Ama tatta öyle bir şey hissetmiyorum. Tat güzel.
Aa.
Öyle sakatatma et etle ilgili bir şey yok.
Var var. Ben onun hafif tadını alıyorum. Bir küçük aroması var. Ama işte çok baharatlarla onlar kapanıyor tabii ki. E bizim kokoreçteki gibi.
Biraz
Sebzeyle ve bol baharatla kapatıyorlar ya onun tadını.
evet, karabiberli böyle değişik. Acı hafif.
Evet. Ay ama güzel.
Yani yenir yenir.
Cips de kaliteli cips. Az yağlı.
Evet doğru. Şu küp şekeri açayım bir.
<laughs> Ya gerçekten. <laughs> Ya.
Yani küp şekerden atıştırmalık yapmışlar.
Neden? Neden at gibi kup şeker yiyoruz? Aa, ne yaptın ya?
Çok güzel kokuyor ha.
Ay karamel işte ya.
Sıkıştırılmış karamel gibi.
Isırayım mı?
Ama aa, o o da böyle kurabiye gibi dağıldı.
Ay çok güzel. Evet. Yok, çok keyifli bir şeker.
Hmm.
Ama yani full şeker yani.
Bu çayın yanına kıtlama, ben sana diyeyim.
Oh.
Karamelli pudra şekerinin sıkıştırılmışı gibi.
Ha? Ha? Ama kahveyle güzel gider ha. Biraz tuzlu yiyelim.
İngiliz İrlanda bifteği diyor. Great Britain. Briti, Britain. Büyük Britanya.
Değişik neyse açtı yiyek Aykut'cağım.
Hadi, hadi açtım. Şöyle açtım.
Neymiş bu, neymiş bu?
Oo, pastırma bu be bildiğin.
Öyle mi?
Vallahi öyle gibi.
Aa evet.
Bak şöyle de göster.
Koyu bir pastırma atıştırmalığı.
Bildiğin pastırma gibi bir şey.
Hı.
Ay koklama ama.
Gerçekten.
Hmm, koku bir garip.
Hadi ya. Isırıyorum.
Sakız gibi ya. Ne böyle?
Hafif barbekü tadı var böyle bir.
Yavrum şeker, tuz, sirke, paprika, kırmızı biber, dried onion, ne kurutulmuş soğan.
Tütsülenmiş bir tat var ama
Ama bizim Kayseri pastırması mı bu mu yani?
arkadaşlar et işini bize bırakın lütfen.
Vallahi.
Kuru etler, pastırmalar bize kalsın lütfen, rica ediyorum.
Vallahi.
Siz gelin bizde yiyin.
O işler bizde. Evet.
Son.
Son kaldı. Dırın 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 dırın.
Çıkıs. Güzel bir şeyle sonlandırıyoruz. Sanırım lezzetli ve güzel bir şeyle sonlandırıyoruz Aykut'cum.
Gerçekten mi?
Bak.
Kızartılmış kokonat kaplı karamel bisküvisi.
Evet, ben water okudum, wafer'mış. Wafer ne demek ya?
Nasıl çevirdim? Wafer bisküvit.
Wafer. Bu gofret.
Şey herhalde gofret bisküvi.
Evet. Çok güzel ama.
Nice.
Çok zaten eski bir yapısı da var. Baksana böyle tam eskilerden kalma bir şey gibi böyle.
Alright. Böyle paint terk bir şeyi var.
<laughs> Evet.
Tasarımı var.
Aynen, çok güzel.
Aç hadi, aç, aç hadi.
Hii, ay çok güzel koktu.
Oha.
Aa, hafif yapışık.
Oha, çok sert şey yapışık, evet. Hı.
Evet. Karamelli diye işte biraz böyle ağdalı bir yapısı var herhalde.
Hmm.
Aa. Hmm.
Gerçekten lezzetli.
Bizden bir şeyin tadına benzetiyorum. Ne?
Coco Star.
Herhalde. O da bol kokonattan herhalde.
Vallahi on numara.
Ay evet.
İngiliz atıştırmalıkları videomuz burada sona eriyor artık.
Benim diyeceklerim vardı. Ne yaptınız? Videoyu durdurdunuz. Hop abone oldunuz. Hop videoyu beğendiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Yanınızda, yörenizde, arkadaşlarınıza, herkeslere diyeceksiniz ki ya bir de bu var deyip kanalın linkini gönder. Hop videonun linkini gönder. Hop gönder. Herkeslere duyurun. O zaman bitmiştir.
Görüşürüz.